İyi günler arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizlere arkadaşlarım genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım destekleriniz ve beğenmeleriniz için. Bugün arkadaşlarım 14 Ocak Cumartesi günü, bilginiz olsun. Tarih hatırlatması yapıyorum. Her videonun mutlaka tarihi var. İkinciye bu videolar yüklenmiyor. Bilginiz olsun. Kağıdı kaldırıp atıp ertesi gün yenisini çekiyorum. Emek veriyorum. Bilginiz olsun. Yani bazı insanlar kolay zannediyor. Hemen video sayısından da anlıyorsunuzdur zaten. Orada videolar 2500'ü geçti. 3000'e yakın benim videom var burada. Her gün, her gün, her gün değişik çektiğim için. Video sayısı azsa eğer, onu da bir uyarayım size. Video sayısı bir kişinin azsa bilin ki aynı videoları tarihte söylemiyorsa içinde bilin ki aynı videoları sürekli yüklüyordur. Yani tarih söylemiyorsa biriktirip o videoları kullanıyordur tekrar tekrar. Çünkü benim 4. yılım, 3 yıl bitti. 2600-2700 tane videom var. Günde de bazen bir tane attığım oldu, bazen iki tane attığım oldu, bazen 3 tane 4 tane attığım oldu. Ama 400'de 500'de videosu sayısı ilerlemiyorsa, hele hele 4 yıllık bir kanalsa mutlaka o hep o videoları kullanıyordur. Tarih söylemeyen kişiler için bunu söyledim. Şöyle. Bir konuda çok şanslı olacaksınız. Maddi, manevi, parasal anlamda parayla ilgili, mal, mülkle, işle alakalı kafanıza talih kuşu konuyor arkadaşlarım. Bakın hanenizde rahatlayacak, siz de rahatlayacaksınız. Şu anki üzerinizdeki o evdeki hanenizdeki huzursuzluklar çekip gidecek. Huzursuzluk diye bir şey kalmayacak. Karamsarlıklar da kalmayacak. Yani içsel sıkıntılarınız da kalmayacak. Yalnız bu aralar çok birinizin başı ağrıyor çok. Aşırı bir baş ağrısı çekiyorsunuz. Baş dönme olayınız da çok fazla. İki tane arkadaşlarım kısa yolunuz var. İki tane de gelecek misafirleriniz var. İki kişi yolda hanenize gelecek. İki kişi de arkadan gelecek. Bunların ikisi de kilolu. Bayan da olabilir, erkek de olabilir bunlar.
Kilolu, iri, iri yapılı bir erkek var. Bütün yükü bu çekiyor arkadaşlarım. Çok fazla yükü var bu kişinin sırtında. Yük üstüne yük biniyor bu kişinin, maddi manevi üstüne. C A harfi var isminde, soy isminde bu kişinin. Ç de olabilir, C de olabilir. Yalnız bir erkek kucağında oğlu ya da kızıyla bir yere gidiyor. Yani ya da sizin elinizden almak istiyor diyeyim. Bakın kucağında çıkmış, alıp götürüyor oğlunu ya da kızını. Ya da böyle bir geçici olarak 10-15 gün kalabilir, 20 gün kalabilir. Sonra aranızdaki uzlaşmaya bağlı. Çünkü erkeğin elinde çıkıyor. Oğlunuz ya da kızınız, yollarınızı yani ayırmış gibi gözüküyorsunuz. Gelip gidip size bir haber gönderen bir kişi var. Barışmayla ilgili kabul etmiyorsunuz. Yani bu geçmişten bir kişi zaten sizi yorarak bitmiş bir şeyler. Bir şeyler karıştırdığı için, bunun bir şeyler yaptığı için ayrılmışsınız ama affetmeyeceksiniz gibi gözüküyor. Aynı şeyleri yaşamamak için. Böyle diklenen bir kişi var. Sizin her dediğinize böyle hayır diyen bir kişi var. Böyle dikleniyor bu kişi. Birazcık enerjinizi ve moralinizi bozuyor. Tam 3 kapı yapıyorsunuz haftada. Yani bir haftanın içinde 3 tane kendi eviniz, bir yer daha var. Birine bakıyorsunuz, oraya bir şeyler götürüp götürüp geliyorsunuz. 3 haneniz var desteklediğiniz. Bir başka hane daha var. Sizin cebinizden o yere para gidiyor. Böyle tüyleriniz diken diken olacak. Erkek izleyicilerim, tüyleriniz diken diken olacak. Bir şeyi duyacaksınız. Aslını araştıracaksınız. Ne oluyor, ne olmuyor diye. Kıskançlığından bir erkeğin bıkmışsınız, yaka silkeliyorsunuz. Yani çok bunaltmış kıskançlığıyla, ortada olan bir şey yok aslında. Yaptığınız bir şey yok. Belki çok dürüstsünüz. Ama bu kişi gözünden bile kıskanıyor sizi, baya baya bunaltmış. Yani adım attığınız şeyden şüphe duyuyor bu kişi. Kimle görüştün, kimleydin, sürekli arayan bir kişi. Yani telefonla da çok fazla arıyor sizi bu. Görüntülü, görüntüsüz hep arıyor, ses dinliyor. Yani aslında bu bir çok aşırı sevgiden olan bir şey. Hani belki size karşı sadece böyle oldu. Bir başkasına karşı da böyle bir şey yapmamış olabilir. Tutkunluğu fazla gibi gözüküyor.
Kolları sıvamışsınız. Biriniz bir işin üstesinden geleceksiniz bayanlar. İkinci bir işe adım atıyorsunuz. Hem çalışıyorsunuz, ikinci bir işe de adım atıyorsunuz. Bu yarım saatlik, bir saatlik bir iş. Ama gün boyu çalıştığınız işten o kadar kazanmayacaksınız ama bu kısa süreli çalıştığınız o işten çok paralar kazanacaksınız. O işten her an vazgeçebilirsiniz. Uzun bir yola gidip gidip geliyorsunuz, çok yoruluyorsunuz erkek izleyicilerim. Yani bir iş sizi çok yoruyor. Uzun bir yola gidip gidip geliyorsunuz. Yani çok yorulmuşsunuz. Sanki bir sepet çıkmış, yumurtalar var. Üstüne de tavuk yatmış gibi. Bu işle mi uğraşıyorsunuz? Tavuk mu bakıyorsunuz? Sepetin üstünde sanki yumurtaların üstünde yatan bir tavuk var. Tavuk veya çiftlik işi de yapıyor olabilirsiniz. Gücünüze güç katacaksınız. Halınızın altında bir şey buluyorsunuz arkadaşlarım. Büyükçe bir halının altında, ağır bir halının altında bir şey bulacaksınız. Sizi desteklemek için olgun bir bayan geliyor yanınıza. Yani size manevi yönden destek verecek. Biraz da maddi olarak destek verebilir. Harcamalarını kısmasını istediğiniz bir kişi var. Bir erkeğe sanki oğlunuz mu eşiniz mi artık her kimse harcamalarını biraz kıs diyorsunuz sanki. Çok fazla aşırı açılmaya başlamış. Fazla coşmuş parası, para harcama konusunda. Borçlu olarak gelmek istemeyen bir erkek var size. Uzatmasının sebebi de bu yüzden aslında. Yani gelmek istiyor ama böylece mi geldin diyeceksiniz diye borçlarımı yavaş yavaş ödeyeyim ondan sonra size doğru ilerleyeyim diye düşünüyor ama size karşı da sevgisi var. Siz zannediyorsunuz ki sevmiyor mu acaba, yapamayacak mı acaba diye düşünüyorsunuz ama sevgisi fazla. Hep sizi böyle bir çıkış kapısı olarak gören bir kişi var. Yani hepsini silkeleyeceksiniz bunların. Yani menfaat için gelen kişileri silkeleyeceksiniz. Uzun bir klima gibi bir şey alacaksınız. Hanenize uzun böyle halı değil bu ama klima. Büyük bir ihtimal klima gibi bir şey gelecek hanenize. Ödenmemiş iki tane bir şeyiniz var. Bunlar çok kafaya takıyorsunuz ama yüklüce bir şey. Kağıdın üstünde yazılı fatura gibi bir şey mi? Kira mı? Ya da farklı bir şey mi? Uzun bir şeye bakıyorsunuz.
Yani bunu iki parça bir şey sizi çok düşündürüyor. Üzerinizden bu okuyarak nazarlar attıktan sonra maddi olarak böyle çok çok güçleneceksiniz ama bu nazardan dolayı da gelecek şeyler size gelmiyor. İlk önce kendinize, evinize, suyunuzun içine okuyacaksınız. Bundan sonra size bu gelmeyen paralarınız yavaş yavaş gelmeye başlayacak. Nazardan dolayı, gözden dolayı aslında biraz da engelleniyor. Alo deseniz birine koşarak sizle buluşmaya gelecek bir kişi var. Yani bu telefonun ucunda ama belki de ilk başlangıç olacak. O yüzden dolayı cesaret edemiyor. Üç araba bir yere gideceksiniz arkadaşlarım. Ardı ardına böyle sanki konvoy halinde üç araba yola çıkıyor. Bir telefon gelecek, bu üç araba ondan sonra kalkış yapacak. Bir şeylerinizi kullanmış kullanmış, parasını ödememiş bir kişi var. Çok kızıyorsunuz ona. Size ait evinizi mi kullandı, arabanızı mı kullandı, artık her neyinizi kullandıysa çok kızıyorsunuz. Kendi hani eşinizden hiçbir problem yok ama onun çevresindeki kişiler size maddi olarak zarar veriyor. Akrabası mı ne? Ya da arkadaşları mı? Bunlardan yakınıyorsunuz. Eşinizden sıkıntınız yok. İyi niyetli olduğu için birazcık hani taviz veriyor aslında. Bir erkek bir erkeğe artık katlanma tahammülü bitmiş. Patronunuz mu, işveren mi, akraba mı artık tahammülleriniz tükenmiş. Ailenize toparlayıp başka bir yere, bundan kaçmak için başka bir yere gideceksiniz. Peşinizde bırakmıyorlar aslında, bırakmak da istemiyorlar ama çok da eziyorlar. Hani evde çok ailenizle zaman geçiremiyorsunuz diyeyim. O yüzden dolayı uzaklaşacaksınız oradan. N harfinden, N harfi, bu haberiniz var. N, H harfi. Bu kişiden bir haberiniz var. Güzel bir haber alacaksınız. İçiniz rahatlayacak. Sanki bembeyaz kelebekler olmuş. Palmiye ağacı var. Sanki etrafında kelebekler uçuşuyor. Sanki yaz daha önce gelecek. Sizin yazınız sizin hanenize daha önce gelecek. Hanenizin içine güneş doğuyor. Huzur ve mutluluk.
Kendini böyle perişan etmiş bir bayan var. Yani her şeye yetişmek için çok sorumluluk var bu kişinin üstünde. Ya 4 ya 5 tane oğlunuz kızınız var, evleneceğiniz var. Kendiniz sanki evlenmiş ayrılmış gibisiniz. Bunların eğitimi, okuması, evlendirmesi çok büyük bir yük var üstünüzde. Kara kara düşünüyorsunuz, sabahlara kadar uyumadığınız zamanlar oluyor. Hepsinin farklı bir problemi var. Onlara kafa yormaktan beyniniz çok yorulmuş. Büyük bir kazan çıkmış. Bir yere yemek yaptıracaksınız siz. Yani böyle bir aşure gibi, aşure zamanı da değil ama ya da çorba gibi bir yemek yaptırıp dağıttıracaksınız. Bir kere denemişsiniz. Daha 3-5 yıllık belki evli olabilirsiniz. Bir fırsat vermişsiniz. Yine aynı şeyi yapmış. Bir daha fırsat vereceksiniz bu kişiye, eşinize. İyi geçiniyor gibi olacaksınız ama bir iki yıl sonra çok şey yapacak. Çok büyük bir bunun kötülüğünü göreceksiniz. Kötü davranmasını göreceksiniz. Ya paranızı bir yere götürecek ya bir farklı bir şey olacak. Yani bir evlilik, bu evlilik yürümeyecek. Kadın yok, kız yok hayatında, bir şey yok. Bu her huyu iyi ama birazcık sinirli ve çevresi hiç kimse yok. Sıfır. Belki bir tane arkadaşı vardır. Ama çok sinirli ve geçimsiz bir kişi. Sizle de geçinemeyecek ileride. Şöyle bir düşünün. Arkadaş çevresi geniş olmayan, geçinemeyen bir kişi demek ki kendinde de bir sorun vardır diye düşünüyorum. Bir tane arkadaşı var ama geçimsiz bir kişi bu. Çok zor olacak sizin. Bu verdiğiniz ikinci fırsatı da ezip geçecek. Hinayetlik yapacak. Bu kişiden bir hinayetlik göreceksiniz. O karanlık böyle bulanık sular berrağa dönüşüyor. Berrak suların içinde gibisiniz. Bütün kötülüklerden arınacaksınız. YN harfine güvenmiyorsunuz. İsminde, soy isminde YN harfi var. YN harfi sizi böyle şeyde bırakmış. Nasıl diyeyim? Kararsızlıkta bırakmış. Güveninizi bir ara güvenmişsiniz ama artık bu saatten sonra güven de kalmamış.
Biriniz çok ailecisiniz. Ailenizi çok seviyorsunuz ve ayrılmak da istemiyorsunuz onlardan. Sımsıkı sarılmışsınız. Dört dörtlük bir ailesiniz. Bir böyle kumbaraya bir para biriktireceksiniz. Yani ilerisi için ya da oğlunuz, kızınız için. İyi mi olacak, kötü mü olacak bu evlilik diye çok düşünüyorsunuz bir anne olarak, bir baba olarak. Bunların evliliği nasıl olacak? Geçinebilecekler mi, geçinemeyecekler mi? Çok merakınız var aslında. Genç bir bayanlardan biri çok huzursuz. Artık ailesinle bir arada kalmak istemiyor bu. Evlenip gitmek istiyor, yuvadan uçmak istiyor. Yani o evde kalmak sanki artık böyle gün sayıyormuş gibi bir şey. Artık evleneyim de gideyim, evleneyim de gideyim gibilerinden. Elinde böyle bir bastonla gelen bir kişi var hanenize. Sanki bir yerlere böyle bir mumlar koyuyorsunuz. Mumları yakacaksınız üçlü vakitin içinde. Bakın üçlü vakitin içinde bir masanın üstünde, bir pastanın üstüne mi yoksa kınanın üstüne mi mumlar yakıyorsunuz. Bir erkek bir bayan arabayı bırakıp anahtarları da bırakıp gidiyor. Arabayı da veriyor, üstüne para da verecek. Tazminat da verecek, nafaka da verecek, gidiyor bu kişi. Siz de keyfinize bakacaksınız bundan sonra. Ama kötü olarak ayrılmayacaksınız. Beni istemeyeni ben de istemem diye. Yani ama size açıkta bırakacak bir şey yapmayacak. Maddi manevi arkanızda duracak bu kişi, ihtiyacın olduğu zaman da ara diyecek. Kafanızdan böyle dumanlar çıkıyor. O iki kişinin yüzünü görmek istemiyorsunuz. Bu arkadaşlarınız ya da her kimse o iki kişiyi görmek istemiyorsunuz. Hazırlık yapıyorsunuz arkadaşlarım, erkek izleyicilerim. Yani böyle bir oto yıkama mı açıyorsunuz, halı yıkama mı açıyorsunuz? Sanki demir, çardak gibi bir şey var. Arabalar var ama çardak gibi bir şey de var. Ya yıkama ya da oto yıkama ya da halı yıkama. Yani kolları sıvamışsınız, bir şey açıyorsunuz. Hem de böyle işleriniz süper ötesi olacak. Daha hiç deneyiminiz belki de yok ama üstesinden gelirim ben bu işin deyip açıyorsunuz.
Dişi kırık bir erkek var. Bakın burada ya böyle ucundan kırılmış, çok kırık değil. Birazcık ucundan da kırılmış olabilir sanki ön dişlerinde. Bu kişi ticarette ve parasal anlamda çok şanslı olacak. Bayağı bir çok yokluklar görmüş, çok borçlar ödemiş, çok böyle ezilmiş, çok laf söylenmiş bu kişiye ama bu dişi kırık bir erkek çok şanslı olacak ve maddi yönden çok ticaret konusunda serbest meslek yapacak, büyük bir ihtimal çok yükseklerde gözüküyor bu kişi, tahtın üstüne oturmuş. Herkesi şok edecek. Bir anda zenginlik olacak bu kişi. Yani öyle aylıkla bir yerde çalışma olayı olmayacak. Sürekli nasihat veren bir erkek var size ama kulak tıkayacaksınız. Kendi bildiğinizi yapacaksınız. Kendi doğrunuza doğru ilerleyeceksiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi de tüm yaparsanız benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlarım.